Fenerbahçe'nin e, kurmuş olduğu, yönetimin kurmuş olduğu bu kadronun da nitelikli, kaliteli olduğunun e, hakkını vermek e, gerekiyor. Ve bunun da özellikle e, Avrupa Ligi'ndeki mücadeleler sırasında e, işte rakiple e, Avrupa'daki o hedefin, yani büyümüş e, hedefe e, ulaşmak e, üzere e, iyi bir teknik direktörle e, taçlandırılması gerekiyor. Ama e, bir tara- diğer tarafta da Fenerbahçe'nin yirmi bir Eylül'de bir olağanüstü genel kurulu e, var. Başkan adayları var. Yani buraları da ısınacağız yavaş yavaş. Keşke olmasaydı, keşke buralar e, yaşanmamış olsaydı. Hep her seferinde bu keşkeleri e, kullanıyoruz ama bize e, bu keşkeleri söyleten bir Fenerbahçe yönetimi e, var. Yani bu transferlerin e, hakkını teslim etmekle birlikte neden geç kaldığını, neden Mourinho'yu teknik direktörü gönderdiğimizi hep bunları sorguluyoruz ve peşi sıra söylememiz gereken, bunu her seferinde söylüyorum. Neden, neden, neden e, bu e, seçim e, Haziran ayında yapılmadı? Oralarda sonuçlanmadı, oralarda bitmedi de bugünlere e, kaldı. E, işte Fenerbahçe buralarla ilgili süreçleri, e, yani bir, bir şeyi tamla, tamamladığınızda bir tarafın yine eksik kaldığı, işte golcü alıyorsunuz, kaleci alıyorsunuz, iyi orta saha alıyorsunuz, bir tane daha e, transfer yapıyorsunuz. Bu sefer de işte yönetimsel anlamda bir sorunla e, yüzleşiyoruz, karşı karşıya kalıyoruz. Yani takımı kuruyorsunuz, teknik direktörü eksik oluyor. Teknik direktörü iyi alıyorsunuz, takımı kuramıyorsunuz. Yani böyle bir kısır döngünün içerisinde devam eden bir Fenerbahçe gerçeğiyle yüz yüzeyiz. Şimdi de hem teknik direktörü yok Fenerbahçe'nin. Bakalım Ali Koç bunu yirmi bir Eylül'den sonraya mı bırakacak, yoksa işte hemen bu sırada teknik direktörle ilgili süreci de tamamlamış mı olacak? Hangisinin doğru olduğu tabii ki her yerde konuşuluyor. Ali Koç seçimi tabii ki kazanacağını tahmin ediyor, umut ediyor. Fenerbahçe'nin bir teknik direktöre ihtiyacı olduğunu söylememiz gerekiyor.